altmış adet Avarice, altmış adet Jeolisi, Fingirdeşmesi, Kikirdeşmesi, Vurdumlaşması, Yardımlaşması.
Yaz gelsin çiçeğim.
Tak! Nightmare ile başladık. Dünyanın en iyi drop'u. Asla kaldırmıyorlar Nightmare'yi. Asla. Asla. Tak. Tak. Evet, Big Shell. Hop. Allah Allah. Bir relok mu atsam, ne yapsam? Bir relok atacağım böyle devam ederse. Kafi kankam köşeyi. Hadi bakalım. elliye kadar devam edeceğim. Hiç drop alamazsak relok atacağım dostum. Biraz yavaş kıralım bakalım. Hızlı kırdırınca drop atıyor diye hızlı kırdım. Bir hızlı. Bir hızlı buradan. Hmm, ben bir relok attım. Server değiştiriyorum. Tak tak dedik. Nightmare ile yine başladık. Oğlum niye atmıyorsun ya? İhtiyarım hoş geldin. Şeytan. Namussuzluk yapıyorsun. Hmm. Geldin. Tak. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ee, şu an çok kötü gidiyoruz. yirmi taştan on üç tane. Tak tak. Çağırmayın. Kötüyü çağırmayın. Tak tak. Hadi be oğlum, güzel bir şey verdim. Şöyle bir gaza girelim ya. Hop. O Hellblood bile atmıyor. Ula F R bile atmıyor. Ben tak. Hellblood aldık. Hellblood bir bir buçuk G B civarlarında. Arkadaş yerleri değişiyorsun, drop alıyorsun. Garp aldık bir de. otuz M D O var. Sherion geldi. kırk elli M civarlarında da bu var. Kaybetmeli miyiz? Kaybetmeyeceğiz ümidimizi ya. Kaybetmiyoruz ümidimizi. Hayır, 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 hayır. otuz beş avaraj çok çok fazla bir taş abi. Atan drop'a bak, dört tane yani, bu kadar kötü olmamalı. Tak! İşte bu. Bir hızlı. Bir hız daha. Artı on G B'yi görsek bari.
Biraz da droplar olmuş anlamadım kanka. Ben bu yardımlaşmadıktan sonra kendim için bir daha kıracağım bu arada. Kendim için bir daha kıracağım. Bu kadar kötü değildi abi ya. Biz her gün kırıyorduk yirmi otuz tane. Totem totem ver ulan. Totem totem totem. Bir totemi çok tatlı olur da. Şu Nightmare Crystal psikolojimi bozuyor. Dropları kıtlamışken artık her şey olabilir abi. Bu oyunda her şey olabilir. Üf, üf, kömür atıyor. Bütün kışlık kömürlerimizi çıkarttık. Ne yaptın? Kaşlık gecesinde abdestim bozuldu. Vallahi yemin ediyorum göbek deliğime kadar temizim ya. Geldi be! Neyse en azından kazanana kazandıracağız. Son da geliyor, toparlıyor Allah'ım. İşte bu be. Favorin de geldi. Kara borsa bu item. Kimse de yok. Kimse de yok. Tak tak. İşte bu be oğlum, işte bu. Harika gidiyor, harika. Vallahi çok güzel çar yapmışsın, canını yedim. Bence on taş soluksuz gelecek, söyle gelsin. Soluksuz değil, yavaş yavaş. Sakin sakin. Sakin sakin. Oluyor kanka, yavaşlanmış. Evet, iki parça şelin eksik sadece. O da olursa mükemmel çar. Ne kadar bu çar şu anda? Felis'e ne kadar şu an Sefe bu çar? Bir milyonu var mı? Abim geldi. Yoktur kanka o kadar. beş yüz k anca. E oğlum bir milyon eden çarlarda ne var ki? bir milyon eden çarlarda ne var? Bu opaller falan elli bin lira değil mi? Gerçi o zaman gerçi hesaplasak bile normal ediyor. Son üç. dokuz gram çarı yedi yüz elli k. Ha o zaman okey, tamam. El silahı düşük mü kalıyor acaba? Dostlar ee, yirmi G B'de Old Track kıracağım.
Şeryon geldi bir tane daha. Bilmiyorum artık.
yüzde on alacağım mı?
Orası bilmiyorum. yüzde on, yüzde beş neyse.
Tipi yüzde onun verecek mi? Ben kazandım.
Steve'cim hayırlı uğurlu olsun bebişim.
Tipi. Bak.
Bu, bu da mı senindi lan? Neyse al ya.
En son malzemeyi verme, yüzde onu konuşalım.
<laughs> Artık gitti gitti.
Bir benim T S D C bir yolla. Tipi benim D C bir gel.
Hayırlı uğurlu olsun kankacığım. Adam kaç katılma kazandı lan Stevie? beş katılma mı kazandı?
Ha.